Arkadaşlar merhaba. Bu aracımız ilk projemiz olacak bizim. Şu an eksiklerini kontrol ediyoruz. Ön tamponda, ön farda ve kozmetik olarak eksiklerimiz mevcut araçta. Ufak tefek arkada tamponumuz da var.
Arka stoplarımız tekrardan elden geçecek.
Arka tampon boyanacak. İç kozmetik olarak sol kapı döşemesi, direksiyon kılıfı tekrardan yeniden yapılacak. Mekanik aksamlarında eksik varsa onlar kontrol yapılacak. İç trimlerinde aynı şekilde döşte, göğüste buraların detaylıca bakımı yapılacak, temizlenecek. Koltukların temizliği yapılacak. Tavan döşemesi sarktığından dolayı tekrardan onlar elden geçecek. Trimler de bu şekilde. Arka taraf koltuklar temiz ama tekrardan elden geçecek. Sol taraf döşemeler de aynı şekilde. Yani deri olduğu için biraz daha uğraştırmayacak bizi ama tekrardan elden geçecek. Tavan bu şekilde bakın. Hep yanlış işlemden dolayı sulu yıkandığı için tavanlar bu şekilde sarkma yapıyor. Araçta ilk izlenimlerimiz bu şekilde. Gözle görülür şekilde mevcut. Sizinle beraber aracımızı pastacılar, detay temizlik, mekanik aksamlar eksikler varsa hep beraber yapım aşamasını beraber izleyeceğiz. Herkese hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere.